Şimdi safran çiçeğimizi kopardık. Koparırken burada birazcık sapında uzunluk olmasına dikkat ettik. Kırmızıyla gördüğümüz kısımlar dişi organ. Bu sarıyla gördüğümüz kısımlar erkek organı göstermektedir. Şimdi çiçeğimizi açıyoruz yavaşça. Safranın baharat olarak kullanılan kısmı dişi organ, kırmızıyla gözüken kısmıdır. Bunu şeffaf bir şekilde çıkarıyorum. Dişi organını çıkardım. Şu kırmızı ve beyazın ayrımından 3 tane dişicik borusu bir arada duracak şekilde koparıyorum ve kurumaya bırakıyorum. Peki bu sarı olanlar, sarı olanlar da erkek organdaki polenler. Bunlar arıcılıkta özellikle kullanılmakta ve kendinden çok fazla suyun rengini boyayabilmektedirler. Yaprakları reçel olarak kullanılabilmektedir. Yenmesinde de sıkıntı görülmemektedir. Bunları kurumaya bırakıyoruz.